New Haven ilçesi polis memuru Chad Curry bir aracın elektrik direğine çarptığı trafik kazası ihbarına müdahale etmek üzere olay yerine geldi. Memur Curry daha sonra kimliği Josh Clow olarak belirlenen kişiye yaklaşırken Clow aniden yaya olarak kaçmaya başladı. Onu bekleyen tehlikenin farkında olmayan memur Curry şüphelinin peşine düştü.
Driver's running away.
2101, we're coming.
Yo, stop f***ing.
Signal 4, sir!
Takip sırasında memur ikisi hafif olmak üzere iki yara aldı. Kurşunlardan biri omzuna isabet etti. Diğeri ise kulağını sıyırarak geçti ve çok daha trajik bir sonucun eşiğinden dönüldü. Şüpheli olay yerinden kaçtı. Ancak kısa süre içinde yakalanarak 20 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Az önce izlemiş olduğunuz vaka videomuzdaki 6 olaydan sadece biriydi. Sonraki olayda ise manyak bir araba hırsızının masum insanlara saldırdığını görüyoruz.
Police, stop!
25 Temmuz 2023 tarihinde Texas eyaletinin Dallas kentinde polis ekipleri 41 yaşındaki Ryan Tyler'ın sürdüğü çalıntı bir kamyonu gizlice takip ediyordu. Polis aracı müdahale etmek üzere hamle yaptığında Tyler birden gaza bastı ve şehir boyunca eşi benzeri görülmemiş yüksek hızlı kovalamacayı başlattı.
Dunhaven.
Got it.
Delta 581, they just turned on Van Ness.
It's gonna be an ag assault.
Just turned northbound on Post.
Ancak kovalamaca otoyola taşındığında polis memurları Tyler'ın kamu güvenliği açısından büyük bir tehdit oluşturduğunu tam o an fark etti.
You in chase?
10-4, he rammed a covert vehicle. God damn it. Shit! We might. God dang it. Delta 581, we're about to be going under Northwest Highway on DNT. We're still southbound on Dallas North Tollway.
Tyler'ın neden kaçtığı, neden yoldan geçen araçlara çarptığı hala bilinmiyor. Belki de polisten kurtulabileceğini düşündü. Ya da belki de o gün akli dengesini yitirmişti. Olay boyunca 13 sivil araca ve bir polis aracına çarptı. Neyse ki çarpışmalarda ciddi şekilde yaralanan olmadı.
Coming up to the Mockingbird.
Exit. What the fuck is he doing? He's hit so many.
On there.
I don't have.
I doubt he's gonna take it.
We're in the exit lane for Wycliffe. Just took the Wycliffe exit. Gonna be going westbound at 2500 Wycliffe, coming up to Maple. Please don't f up, sir. Don't f up. Don't do anything stupid. Oh my God!
13 dakikalık kovalamacanın ardından Tyler'ın şansı tükendi. Ancak teslim olmaya niyeti yoktu. Silahını çıkardı ve ölene kadar savaşmaya hazırlandı. İki sivil araca daha çarptıktan sonra bir araca çarparak durdu.
Wrecked out, just wrecked out. Hit one vehicle. Let's get somebody to check him out.
Down the fucking ground, police! Police, stop! Shots fired! Drop the gun! Drop the gun! Show me your hands! Show me your hands! Crawl out here! Crawl out here! Crawl out here! Lay on your stomach! Lay on your stomach! Put your arms out! Do not move! Do not move!
Polis memurlarının açtığı 15 kurşundan biri Tyler'ın bacağına isabet etti ve onu etkisiz hale getirmeye başardı. Fakat silah hala yakınındaydı. Bu yüzden polisler temkinli davranmaya devam etti.
All right, here we go. Ready? I got point. Keep your hands where we can see them. Point the palms up. Do not fucking move.
Bravo 534, we need some officers out here to cover the perimeter and all of the doors of this hangar.
Hey, watch out. Let me put a tourniquet.
Bir memur Tyler'ın kan kaybını durdurmak için bacağına turnike uyguladı. Ardından hastaneye kaldırılan Tyler tedavisinin ardından tutuklandı. Üçüncü olayımızda ise sıradan bir gece devriyesi aniden görevdeki polis memuru için tam anlamıyla bir kabusa dönüştü.
No breathing, faint pulse, looks like a broken neck.
1 Şubat 2024 tarihinde sabah saat 3 sularında Arizona'nın Maricopa kentinde devreye gezen bir polis memuru bir kavşakta 29 yaşındaki Demetrius Stiss'in motosikleti arkasında durdu. Trafik ışığı yeşile döndüğünde Demetrius bir oyun oynamaya karar verdi ve polis memurunu kışkırtmak istercesine gaza basarak saatte 56 km hız sınırı olan yolda 130 kilometreye kadar çıktı. Bu tehlikeli hareket doğal olarak polis memurunun onu durdurmaya çalışmasına yol açtı.
I haven't even lit him up. He's going 80. Like I said, I haven't even lit him up yet. He's not driving very good either. Like he's an inexperienced driver. Shut your bike off. Shut your bike off.
Demetrius önce kenara çekiyormuş gibi yaparak polise aldatıcı bir izlenim verdi. Ardından kırmızı ışıkta geçerek kaçmaya devam etti. Artık hızı saatte 160 kilometreye ulaşmıştı. Durumu daha da vahim hale getiren şey ise Demetrius'un açıkça deneyimsiz bir motosiklet sürücüsü olmasıydı. Motosikletini zorlukla kontrol ediyor, şeritler arasında dengesizce ilerliyordu.
90 miles an hour, ran a red light, and almost got hit. Let Akchin know he's headed their way. And he's crashed. He crashed out. Altera North. Call paramedics. He's down. Hey, can you, yeah, please stop there. I know he almost hit you.
No, I just seen him wreck, bro.
I know, and you were pulling out over there. You sit tight for me.
All right, you're good, buddy.
Takibin ardından yaşanan trajedide memur yerde yatan Demetrius'un başına eğildiğinde içinde soğuk bir korku hissetti. Çünkü genç adam tepkisizdi. Bu kısa kovalamaca Demetrius'un kask takmaması nedeniyle boynunun kırılması ve ciddi bir kafa travması geçirmesiyle sona erdi.
No breathing, faint pulse, looks like a broken neck. He was driving horribly even just to start.
He said the same thing.
Yeah, he almost, when he ran the red light, this guy was pulling out, almost hit him. He was driving like, even before I tried to stop him, like he was like not being able to balance on his bike.
Olay yerine 10 dakikadan kısa sürede ulaşan sağlık ekipleri tüm çabalara rağmen Demetrius'u hayata döndüremedi. Çarpışmanın şiddeti o kadar fazlaydı ki motosikleti cansız bedeninden yaklaşık 30 metre ötede bulundu. Polis memuru olmak çoğu zaman başkalarını korumak uğruna tehlikenin tam ortasına atlamak anlamına gelir. Ancak bu olay adeta cehennemin içinden fırlamış gibi.
Hurry up, Dave!
18 Ağustos 2023 tarihinde Washington eyaletine bağlı Spokane ilçe Şerif Ofisi'nde görevli memur Britton Morgan, Kuzey Spokane bölgesinde acil bir görev için çağrıldı. Görevi hızla yaklaşan bir orman yangını hakkında bölge halkını uyarmak ve geç olmadan tahliyeye yardımcı olmaktı.
Have a vehicle on fire.
10, I'm back to my car. I'm headed south on Jefferson, Oregon.
Adam 503, status.
It's coming our way fast.
13 went up there, Nate. But look at that.
13, come back down that road now. It's coming our way.
Copy. Adam 510, your status.
Go, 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 go.
Adam 5, copy. Adam 515, status.
Holy dude.
Trying to get out on Oregon. 507, the fire just jumped the road at 13717. The residence there is fully engulfed.
13717 Road.
Holy balls, man.
Oregon.
F you, fire, you fucking bitch. You're not getting me today, motherfucker.
Başlangıçta bir kurtarma operasyonu gibi görünen bu görev kısa sürede hayatta kalma mücadelesine dönüştü. Yangın hattına doğru sürdüğü devriye aracı Morgan'ı bir anda alevlerin ortasında bıraktı. Yangın durdurak bilmeden ilerliyor, öylesine hızlı ve şiddetli yanıyordu ki neredeyse kendi iradesi varmış gibi her şeyi yok etmeye kararlıydı.
One adult male, one adult female sheltering in place. What was the address that we needed to check on the who wasn't?
Hurry up, Dave!
12, it's 1201. Baker 514, your status.
Holy fuck, that was fucking hairy.
Copy. Baker 515, your status.
Hurry the fuck up, lady. It's headed right for us!
Baker 6, your status.
Go for it.
It's headed right for us, man! I was just there!
Zebra 69, your status.
Unless you want to die!
Go for it.
Copy. And Zebra 68.
Hurry up and get the fuck out!
13 for 10. I see you're still in that really hot zone. Are you clear of that?
I'm trying to get some idiots turned around that are trying to go right into it.
We're working that.
Oh, thank you, bro. I was so worried about you. Are you okay? Sad for your horses right now, bro? I'm glad you're alive. Okay? Head up that way, all right? God bless you, all right? Hey.
Mucizevi bir şekilde Morgan bu alevlerden sağ kurtulmaya başardı. Memur Morgan kendi canını kurtarmakla kalmadı. Alevlerin tam ortasına doğru giden başka sürücüleri de zamanında uyarabildi. Onun hızlı düşünme yeteneği ve cesareti sayesinde o gün pek çok insanın hayatı kurtuldu. Sıradaki olayda ise polis ekiplerine adeta meydan okuyan bir tır şoförüyle karşı karşıyayız. 19 Ekim 2024 tarihinde 42 yaşındaki Gregory Ivory, Ohio eyaletinin Columbus kentinde polisleri son derece tehlikeli bir yüksek hızlı kovalamacaya sürükledi. Her şey polis memurlarının sıradan bir trafik çevirmesiyle başladı. Ancak Ivory polis uyarılarına kulak asmadı ve kaçmaya başladı. Olay böylece tam anlamıyla kontrolden çıktı.
Radio, he's refusing to stop. He's going over the roundabout, northbound Carl.
And looks like his truck's on fire. He just broke his gas line, and you'll see a trail of fire northbound Cleveland Avenue.
Fakat bu sıradan bir araba kovalamacası değildi. Ivory arkasında bir polis aracı olduğunu fark ettiğinde açıkça bundan rahatsız oldu ve polis arabasını kasten ezmeye çalıştı.
And he's coming to a stop here.
You pass 161.
He's trying to back into me, radio. He's trying to ram me. We're north of, yeah, we're up here on Carl North 161.
Copy. Make it a 3. Call north 161.
All right, he's back, blacked out, back northbound.
Dakikalar içinde geri geri giderek bir polisi ezmeye teşebbüs etti. Ancak başarılı olamadı. Kovalamaca devam ederken başka bir polis aracının karşısına çıkan Ivory bu sefer aynı manevrayı tekrar denedi.
I copy. S1, nobody's made contact because of the 3.
All right, stand by radio. We're westbound Schrock. He's trying to hit a cruiser. He just five the cruiser, just five the cruiser. 9011. Get a squad to 9011, Carl and Schrock. All right, he's stopping on the bridge. He's probably going to try to back up on us.
6, 1, 3, and 4 start that way as well. Give me 6, 9 minutes.
Şimdi merak ediyorsunuzdur, polisler neden direkt onu durdurmuyor? Çünkü ezilmekten korkuyorlar.
Yeah, we got victims out here with all.
He just lost some wheels. He might be coming to stop. Is he still moving?
Yeah, he's trying to back up and ram us again. Everybody back up.
Ve işte herkesin beklediği an. Yaklaşık 30 dakika boyunca 8 farklı polis aracının peşine takarak kaçan Gregory Ivory sonunda kaçamayacağını anladı ve adaletle yüzleşti.
John, we're coming up to East North Broadway. He just floored it. He just flied the car. He's slowing down. He stopped right at the intersection of North Broadway and US 1 car stopped a little bit. We got a medic started to high in East North Broadway. He's slowing down. He's going that way.
Get on the f***ing ground! Don't move! Don't move!
Olay sonrası gözaltına alındı ve bir polis memuruna yönelik saldırı da dahil olmak üzere iki ayrı ağır saldırı suçundan ve mülke zarar vermekten yargılanmak üzere tutuklandı. Son olayda ise çılgın bir kovalamacanın şok edici ve acımasız sonuna tanıklık ediyoruz.
Hey! You're gonna get shot!
27 Ocak 2024 tarihinde bir kadın 911 arayarak arkadaşının ve onun küçük kızının hayatlarının tehdit altında olduğunu, Juan Valdez isimli bir şahıstan ölüm tehditleri aldıklarını bildirdi.
11, what's the location of your emergency?
I'm actually calling for a friend. I'm down the street from her house. She lives on Shady Wood. Her and her daughter are there. They're in danger. This guy, he's threatening to kill her. He almost did try to kill her last night, she said, and I'm just really worried, and I don't know what to do.
I'm going to let my officers know and have them head out there to do a welfare check on the location and see what's going on and to see how...
And just to help you guys out, I'm pretty sure he has warrants. Like, he's like a really bad person. Like, so I don't know if that helps you, but once you guys probably catch him, he's going to have warrants. You know what I mean?
Okay. We'll go ahead and let one of the officers know.
Okay, thank you so much.
Uh-huh. Bye-bye.
Olay yerine ulaşan polis ekiplerine gergin bir yüzleşme bekliyordu. Ancak Valdez polislerle karşı karşıya gelmek yerine aracına atlayıp kaçmayı tercih etti ve böylece vahşi bir kovalamaca başladı.
Why are you guys running from John?
Because he's psychotic. He needs help.
Here, come back here.
He tried to kill me last night.
Here, come back here. Let's talk to these guys. Hey, does John have any weapons right now?
No, well, yeah, there's probably knives and stuff in the house.
John carry a gun? Hey, John. What's going on right now?
He will fight back. Be careful.
Hey, Tino, stop that car if he takes off.
113, clear copy 20. 113, we have one taken off. 20 is going to be an 8, David William William 589, gold colored Nissan Versa. It's going to be the male half.
We're heading
3
south on Jasper, back to Shadywood. It's no traffic. We're doing about 30.
Copy, southbound Jasper.
Mahalle etrafında birkaç kez dolaştıktan sonra Valdez aniden durdu ve kurbanının önünde yaptıklarını haklı göstermeye çalıştı. Fakat kadının onun söylediklerine inanmadığını görünce bu kez yeniden gaza bastı ve adeta Hollywood filmlerini andıran bir kovalamacaya girişti.
Boy 13, we're taking off again.
And stand by for the next turn. We're going to be going westbound on Rock. And he's going the wrong way for a second here.
Copy westbound Rock, and we have BT and FL 21.
Just tried to 245 Boy 13 with his vehicle.
Ancak kovalamacının gerginlikten dehşete dönüştüğü an Valdez birkaç çarpışmanın ardından aracının lastiğini parçalayarak kontrolünü kaybetti ve kaçışı aniden sona erdi.
Boy 13, his tire's coming apart.
Copy, tire coming apart.
Yeah, keep bailing, keep bailing.
Across towards the median, trying to carjack somebody.
I copy, he's flipping a lane and there's units covering. What's the DOT?
He's trying to carjack a victim vehicle, holding on.
Be trying to carjack the victim vehicle. What's the description?
Shot, dude! Hey, you're gonna get shot! Get on the ground! Get on the ground! Shots fired, shots fired. Don't move! Don't move! Ah, bro, why did you
move up? Move forward!
Polis ekipleri durumu hızla kontrol altına aldı ve Valdez'e tıbbi müdahalede bulunarak onu hastaneye, ardından da tutuklanmak üzere cezaevine götürdü. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca ekranda çıkan videoları da kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim.